Ekipler sahaya indi. İşletmelerdeki kızartma yağlarını denetledi. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın talimatlarıyla 81 ilde özellikle fast-food tarzı hızlı gıda üreten işletmelerde kızartma yağı denetimi başlatıldı. Isparta'da da İl Tarım ve Orman Müdürlüğü ekipleri kent genelinde fast-food, restoran gibi toplu tüketim yerlerinde kızartma yağı denetimi gerçekleştirdi.
Bu hafta 2 haftada fast food tarzı işletmelerde kızartma yağları.
İşletmelerdeki kızartma yağlarının numuneleri alındı. Denetimlerin amaçlarını ve detaylarını anlatan İl Tarım ve Orman Müdürü Mehmet Tuğrul, Isparta genelinde denetimlerimizin dörtte birini tamamladık. Bu denetimlerimiz yıl boyunca devam edecek dedi.
Tarım ve Orman Bakanlığımızın talimatı üzerine toplu tüketim yerlerinde kızartmada kullanılan katı ve sıvı yağlara ilişkin denetimlerimiz ilimizde de başlamış durumdadır. Ayın 24'ü itibariyle fast food türü ayaküstü atıştırmalık olan ve halkımızın gıda ile ilgili tüketim yapılan, kızartma yağı kullanılan tüm yerlerde denetimlerimiz bitinceye kadar devam edecektir. 24'ündeki başlayan denetimlerimiz halen arkadaşlarımız sahada denetimlerine devam etmekteler. Buradaki amaç halkımızın gıda güvenliğini sağlamak. Bu amaçla da kızartma yağları ve dönem dönem diğer fırınlar, lokantalar, işte gıda tüketim yerleri, üretim yerleri olmak üzere bakanlığımız dönem dönem stratejiler belirleyip o doğrultuda bize talimatlar vermekte. Biz de bu doğrultuda halkımızın gıda güvenliğini sağlamak üzere denetimlerimizi hızlı bir şekilde devam ettirmekteyiz. Buradaki amacımız ceza kesmenin yanında gitmiş olduğumuz işletmelerde yapılması gerekenler, gıda güvenliği ile ilgili talimatların kendilerine aktarılması, ikazların yapılması, daha temiz, hijyenik gıdaya ulaşımın sağlanması amaçlanmaktadır. Bu doğrultuda da arkadaşlarımız çalışma yapmaktadır. Şu an itibariyle dörtte birini denetimi tamamlandı. Geriye kalanları da ilçelerde dahil olmak üzere hızlı, hızlı bir şekilde bitireceğiz. Bu demek değil ki sadece kızartma yağlarını bu süre içerisinde denetimine tabi tutacağız. Yıl boyu denetlerimiz devam etmekte, denetimlerimiz devam etmekte ama dönem dönemde böyle lokal olarak verilenleri denetime tabi tutmaktayız. Şu anda 3 ekibimiz var, 4'er kişilik, 12 kişi sahada arkadaşlarımız. Ayrıca her ilçede bir denetim ekibimiz var. 13 ilçe ve merkezde denetimlerimiz hızlı bir şekilde devam etmekte. Yetişemeyen ilçelerimiz olduğu zaman da merkezden ayrıca bir ekip daha takviye ediyoruz.